İsveç, dünyada en güvenli ülkelerden biri olarak tanınır. Gece yalnız yürüyen kadınların, toplu taşımaya binen insanların korkmadan evine dönebildiği söylenir. Raporlar bunu gösterir, istatistikler bunu destekler. Biz de buna inanmak isteriz. Bu güven duygusu İsveç toplumunun gündelik hayatında neredeyse görünmez bir zemin gibidir. Varlığı sorgulanmaz, üzerine pek düşünülmez. Ama bazen tek bir gece, tek bir yürüyüş ve tek bir kişi bu güven duygusunun ne kadar kırılgan olduğunu ortaya çıkarır. Elin Krantz'ın hikayesi tam olarak böyle bir olayın hikayesidir. Kriminal Kurdele'ye hoş geldiniz. Bu kanalda geride bırakılan soruların peşine düşüyor, yarım kalan hikayeleri acele etmeden, sansasyon yaratmadan ama hiçbir detayı da görmezden gelmeden ele alıyoruz. Bugün Elin Krantz'ı konuşacağız. Elin Krantz on altı Ağustos bin dokuz yüz seksen üç yılında İsveç'in Falköping şehrinde dünyaya geldi. Falköping, İsveç'in küçük ve sakin şehirlerinden biridir. İsveç denildiğinde çoğu insanın zihninde beliren kavramlar hemen hemen aynıdır. Düzen, sosyal devlet, güvenlik, eşitlik. Elin'in doğduğu çevrede bu genel algının dışında değildi. Elin'in annesi, babası ya da varsa kardeşleri hakkında kamuoyuna yansıyan detaylı bilgiler yok. Ailesi bu dosyada hiçbir zaman ön planda olmadı. İsveç'te bu tür davalarda mağdur yakınlarının mahremiyeti özellikle korunuyor. Ailenin kameralardan ve medyadan uzak durması bu yaklaşımın bir sonucu olarak görülüyor. Ancak şunu net olarak biliyoruz. Elin'in doğduğu ve büyüdüğü çevre son derece düzenliydi. Ailesi İsveç toplumunun tipik orta sınıf ailelerinden biriydi. Büyük maddi sıkıntılar, kamuoyuna yansıyan travmalar ya da dramatik kopuşlar yoktu. Elin hayatın normal aktığı bir evde büyüdü. Bu normal akış onun karakterinin de şekillenmesinde etkili oldu. Çocukluk yılları İsveç'teki pek çok çocuk gibi görece özgür geçti. Okula kendi gidebilen, arkadaşlarıyla sokakta vakit geçirebilen, ailesi tarafından kontrol altında tutulurken aynı zamanda birey olmasına izin verilen bir çocuktu. Bu denge İsveç'te ebeveynlik anlayışının temel parçalarından biridir. Elin'i tanıyanlar onun erken yaşlardan itibaren insanlarla iletişim kurmayı seven, çekingen olmayan ve sosyal ilişkilerden beslenen biri olduğunu anlatıyordu. Dünyaya karşı temkinli ama korkak olmayan bir duruşu vardı. İnsanlarla kolay bağ kurabiliyor, bulunduğu ortamlara uyum sağlayabiliyordu.
Eğitim hayatı boyunca da bu özellikleri devam etti. Akademik olarak aşırı hırslı biri değildi ama sorumluluk sahibi ve istikrarlıydı. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra Göteborg'a yerleşti. Bu taşınma onun yetişkinlik hayatında attığı önemli adımlardan biriydi. Göteborg, İsveç'in en büyük şehirlerinden biri. Üniversiteleri, gece hayatı, limanı ve kültürel çeşitliliğiyle biliniyor. Aynı zamanda uzun yıllardır güvenli şehir algısının çok güçlü olduğu bir yer. Elin'in burada yaşamayı seçmesi şaşırtıcı değil. Elin bu şehirde kendi hayatını kurmuştu. Çalışıyordu, arkadaş çevresi vardı, sosyal bir kadındı. İnsanlarla bir araya gelmeyi seviyordu. Dışarı çıkmaktan keyif alıyordu. Akşamları arkadaşlarıyla buluşur, bazen bir şeyler içer, müzik dinlerdi. Hayatı pek çok genç yetişkinin hayatına benziyordu. Yani kısacası gece dışarı çıkmak onun için sıra dışı bir durum değildi. Hayatının bir parçasıydı. Arabası olup olmadığına dair net bir bilgi yok ancak gündelik hayatında genellikle toplu taşıma kullandığı biliniyor. yirmi beş Eylül iki bin on Cumartesi Elin için sıradan bir gündü. Günün ilerleyen saatlerinde arkadaşlarıyla buluşmak üzere önceden plan yapmışlardı. Gittikleri mekanın ismi bazı kaynaklarda belirtilmiş olsa da resmi polis raporlarında bu bilgiye yer verilmediği için burada söylemek doğru olmaz. Bu tür detaylar soruşturma açısından belirleyici kabul edilmedi. Elin'in arkadaşlarıyla buluştuğu saati net olarak bilmiyoruz. Gece ilerledikçe Elin kulüpten ayrılmaya karar verdi. Saatler artık sabaha yaklaşıyordu. O akşam bir arkadaşının evinde kalmayı planlıyordu. Bu plan onun için gecenin doğal bir devamıydı. Göteborg'da gece saatlerinde de tramvay seferleri devam eder. Şehirde toplu taşıma günün büyük bölümünde çalışır ve gece saatlerinde de belirli hatlarda ulaşım sağlanır. Elin de o gece bu sistemi kullanmayı tercih etti. Sabaha karşı beş buçuk sularında Elin şehir merkezindeki duraklardan birinden tramvaya bindi. Güvenlik kameralarında bu aşamada Elin'le birlikte hareket eden ya da onunla bağlantılı görünen bir kişi tespit edilmedi. Güvenlik kameraları bu anları net bir şekilde kaydetti. Bu görüntüler daha sonra defalarca incelenecekti. Görüntülerde Elin ayakta duruyor, çevresine bakıyor ve sıradan bir yolcu gibi görünüyordu. Yorgun ama sakin bir hali vardı. Kısa süre sonra yine merkezde sayılabilecek bir durakta indi. Ancak kamera kayıtlarında dikkat çeken bir detay vardı. Elin tramvaydan indiğinde onunla aynı durakta inen bir kişi daha bulunuyordu. Bu kişi Elin'in birkaç adım arkasından ilerliyordu.
Görüntülerde aralarında bir konuşma ya da fiziksel temas yoktu. Ancak bir süre boyunca aynı yönde yürüdükleri görülüyordu. Bu detay ancak görüntüler geriye dönük izlendiğinde anlam kazanacaktı. O an için bu görüntüler kimsenin dikkatini çekmemişti çünkü ortada henüz bir suç yoktu. Bu o ana kadar herkes için sıradan bir geceydi. Elin tramvaydan indikten sonra yürümeye başladı. Hatırlarsanız Elin o akşam bir arkadaşında kalmayı planlıyordu. Yani gideceği yer kendi evi değildi. Güvenlik kameraları Elin'in bir süre yürüdüğünü kaydetti. Ardından Elin kameraların görüş alanından çıktı. Bu an Elin'in kameralara yansıyan son görüntüsü oldu. Ve Elin o gece gideceği yere ulaşamadı. Ertesi gün de Elin'den haber alınamadı. Telefonu kapalıydı. Arkadaşları ve ailesi önce bunun geçici bir durum olabileceğini düşündü. İlk saatlerde endişe edilmedi. Temkinli bir bekleyiş vardı. Ancak saatler ilerledikçe endişe büyüdü. Elin'in alışkanlıkları ve rutini belliydi ve bu sessizlik ona göre değildi. Ailesi polise başvurdu ve resmi kayıp ihbarı yapıldı. Bu noktadan sonra bu süreç resmi bir soruşturmaya dönüştü. Polis Elin'in son görüldüğü yerlere odaklandı. Gece kulübü, tramvay hattı ve tramvaydan indiği durak tek tek incelendi. Göteborg'daki toplu taşıma sistemine ait güvenlik kameraları geriye dönük olarak taranmaya başlandı. Bu tarama soruşturmanın temelini oluşturuyordu. Bu saatler hatta günler süren bir çalışmaydı. Elin'in o gece kullandığı hat boyunca onlarca kamera vardı ve her biri titizlikle incelenmek zorundaydı. Polis ekipleri zaman çizelgesini parça parça oluşturmaya başladı. Kamera görüntüleri tekrar tekrar izlendiğinde Elin'in tramvaydan indiği an netleşti. Ve tam bu noktada Elin'le aynı durakta inen ve ardından onunla aynı yöne yürüyen kişi fark edildi. Bu kişi soruşturmanın merkezine yerleşti. Polis bu görüntüler üzerinden bir zaman çizelgesi oluşturmaya başladı. Şehrin farklı noktalarındaki kamera görüntüleri birbiriyle eşleştirildi. Elin'in yürüyüş güzergahı adım adım çıkarıldı. Böylece Elin'in son saatleri daha net bir çerçeveye oturdu. Aynı zamanda Elin'in cep telefonu sinyalleri de incelendi. Telefonun son sinyal verdiği noktalar kamera görüntüleriyle büyük ölçüde örtüşüyordu. Ancak belirli bir noktadan sonra sinyal tamamen kesilmişti. Bu kesilme soruşturma açısından kritik bir eşikti. Bu durum Elin'in telefonunun kapatılmış ya da kullanılamaz hale getirilmiş olabileceğini düşündürdü. Polis için bu olayın sıradan bir kayboluş olmadığının güçlü bir kanıtıydı.
Arama çalışmaları bu bilgiler doğrultusunda genişletildi. Şehir merkezinin dışındaki alanlar, özellikle Elin'in telefonunun son sinyal verdiği noktaya yakın bölgeler mercek altına alındı. Arama alanı giderek genişliyordu. Aramalara özel ekipler ve iz takip köpekleri de dahil edildi ve bir süre sonra Göteborg'un Hisingen bölgesine yakın ormanlık ve yerleşimden uzak bir alanda Elin Krantz'ın cansız bedeni bulundu. Bulunduğu yer insanların günlük olarak kullandığı bir alan değildi. Sıklıkla kullanılan yollardan daha içeride, gözlerden uzak bir noktadaydı. Bu durum Elin'in buraya kendi isteğiyle gitmiş olma ihtimalini neredeyse tamamen ortadan kaldırıyordu. Polis olay yerini hemen güvenlik çemberine aldı, bölgeye giriş ve çıkışlar kapatıldı. Detaylı bir olay yeri incelemesi başlatıldı. Olay yeri inceleme ekipleri saatler boyunca bölgede çalıştı. Her detay kayıt altına alındı. Elin'in bedeni bulunduğu yerden alınmadan önce çevredeki her detay incelendi. Ayak izleri, bitki örtüsündeki bozulmalar, Elin'e ait olabilecek eşyalar tek tek değerlendirildi. Bu aşamada Elin'in buraya fail tarafından getirildiği ve olaydan sonra failin bölgeden ayrıldığı değerlendirildi. Elin'in bedeninden alınan biyolojik örnekler adli tıp laboratuvarına gönderildi, D N A incelemesi başlatıldı. Bu soruşturmanın en kritik aşamalarından biriydi. Çünkü kamera görüntülerindeki şüpheli kişi henüz kimliklendirilememişti. Ancak D N A sonuçları geldiğinde tablo büyük ölçüde netleşti. Elin'in bedeninde bulunan D N A İsveç'te daha önce kaydı bulunan biriyle eşleşti. Bu kişi daha önce de şiddet suçları nedeniyle polis kayıtlarında yer alıyordu. Polis, kamera kayıtları, D N A eşleşmesi ve telefon sinyal verilerini bir araya getirerek güçlü bir dosya oluşturdu. Şüpheli kısa sürede gözaltına alındı ve sorgulandı. Soruşturma sürecinde failin Elin'i rastgele seçtiği ve saldırıyı fırsat anında gerçekleştirdiği değerlendirildi. Polisin yürüttüğü soruşturma sonucunda şüphelinin kimliği kısa süre içinde belirlendi. Gözaltına alınan kişinin adı Ephrem Yohannes'ti. Ephrem, olay tarihinde İsveç'te yaşayan ve daha önce de polis kayıtlarına girmiş bir kişiydi. Yalnızca D N A bulgusu değil, kamera görüntülerinde Elin'i tramvaydan indikten sonra takip eden kişiyle gözaltına alınan şüphelinin eşleştiği de tespit edildi. Bu görüntüler soruşturmanın en kritik görsel delillerinden biri olarak dosyaya eklendi. Ayrıca Ephrem Yohannes'in üzerinde ve eşyalarında da Elin'e ait D N A izleri tespit edildi. Bu bulgular kamera kayıtları ve telefon sinyal verileriyle birlikte değerlendirildiğinde olayın failiyle Elin arasında doğrudan ve güçlü bir bağ kuruldu. Polis bu deliller doğrultusunda Ephrem Yohannes'i Elin Krantz'ı öldürmekle suçladı.
Yargılama sürecinde Ephrem Yohannes, Elin Krantz'ı öldürmekten suçlu bulundu. Mahkeme olayın niteliği, delillerin ağırlığı ve soruşturma sürecinde ortaya konan bulgular doğrultusunda Ephrem Yohannes'e on altı yıl hapis cezası verdi. Ayrıca cezasını tamamladıktan sonra İsveç'ten sınır dışı edilmesine karar verildi. Mahkeme kayıtlarında olayın cinsel saldırı girişimiyle bağlantılı olduğu da yer aldı. Bu karar kamuoyunda uzun süre tartışıldı. Medyada kullanılan dil toplumdaki şoku yansıtıyordu. Bu İsveç'te olmaz düşüncesi ilk kez bu kadar güçlü şekilde çatlamıştı. Polis yetkilileri basın açıklamaları yaptı, soruşturmanın titizlikle yürütüldüğünü vurguladı. Ama toplumun hissettiği güvensizlik kolayca bastırılamadı. Tartışmalar hızla başka bir yöne kaydı. Elin'in o gece ne giydiği, ne kadar alkol aldığı, neden yalnız olduğu konuşulmaya başlandı. Bu sorular failden çok kurbanın davranışlarını merkeze alan tanıdık bir savunma refleksini ortaya koyuyordu. Toplum yaşanan şokla baş etmek için Elin'i kendinden ayırmaya çalışıyordu. Çünkü Elin bizden biri olmaktan çıkarsa dünya tekrar güvenli bir yer gibi hissettirebilirdi. Oysa gerçek çok daha rahatsız ediciydi. Elin Krantz, İsveç'te yaşayan binlerce kadından biriydi. O gece yaptığı hiçbir şey olağan dışı değildi. Elin'in ölümü yalnızca bir cinayet değil, güvenli ülke algısının ne kadar kırılgan olduğunu gösteren bir kırılma anıydı. Bugün Elin Krantz'ın adı İsveç'te kadınların kamusal alandaki güvenliği konuşulurken anılıyor. Onun hikayesi bir istatistikten ibaret değil. Bir gecede sona eren bir hayatın ve ardından toplumun geliştirdiği savunma mekanizmalarının hikayesi. Belki de geriye kalan en zor soru şu: Elin Krantz'ın başına gelenler gerçekten engellenemez miydi? Yoksa biz güvende hissetmek uğruna bazı işaretleri görmezden mi geldik? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın ve karanlıkta kalmayın.